Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Büyükşen cinayeti çözüldü fakat herkesin kafasında olan soru Büşra neden öldürülmedi? Evet arkadaşlar, iki ihtimal bulduk, araştırdık. Haberimizin detaylarına geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Esra diye bir kız var. Büyükşen ailesinin yan komşusu ile sevgiliymiş. Ayrıldıktan sonra Abdullah diye biriyle berabermiş. Abdullah bu eski sevgili yan komşudan artık olay her neyse intikam almak istiyormuş. Parayla birini tutup ismine göndermiş. Adam Büyükşen evine girip çifti öldürmüş. Büşra'yı azmettiricinin ailenin kızını öldürme dediği için öldürmediğini ya da artık yanlış eve girdiği için mi ölmediğini bilmiyoruz. Ama bu iki ihtimalden birisi. Katilin ismi belirlenmiş, yakalanması bekleniyor. Tutuklu sayısı 4'e çıktı. Gelişmelerin takibinde olmaya bizzat devam edeceğiz. Gelişmeleri takip etmek için lütfen yeni kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, görüşmek üzere. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum değerli dostlarım.